Dokunma.
Renge dokunma.
Renk. 2, 1, yeşil.
3, 2, 1,
yeşil.
Sen yeşil deyip yeşile dokundun.
3, 2, 1, kahverengi.
Şöyle.
3, 2, 1, kahverengi. Sen de yani. <laughs> Birbirimizin dediğine bastık yalnız ha. 3, 2, 1, kırmızı. Yeşil deyip kendim bastım. 3, 2, 1, pembe.
Kahverengi.
Aa, ben bastım.
Evet.
Kahverengiye bastım.
Evet.
3, 2, 1, kırmızı. 3, 3.
Bıktım, bu her oyunda beni yeniyor. Döveceğim.
Dur, daha 3, 3. 3, 2, 1, kahverengi. <laughs> Pembeye gidiyoruz. İkimiz de yol değiştirdik. 3, 2, 1, yeşil.
Kırmızı.
Hadi son.
4, 3.
3, 2, 1, kırmızı.
Kahverengi.
Aa, ben de dokundum, 4, 4 oldu.
2, 1, Kahverengi.
1, yeşil. 3, 2, 1, kırmızı. 3, 2, 1, kırmızı.
Kahverengi. Hayır ya. Hayır.
Ben de tuzağına düştüm. <laughs> Her zaman olduğu gibi yendim. Koyacağım bunu. Şiddet.
Değil.